Sevgili öğrenciler, çözmeleri incelemeden önce açıklama kısmında verilen çalışma kağıdını kendimiz indirip çözmeliyiz. Birinci soruya baktığımızda 8'in kökünü sormuş. 8 demek 4 çarpı 2 demektir. 4'ün kökü 2'dir. Diğer ikimiz içeride kaldı. Cevabımız 2 kök 2. İkinci soruya baktığımızda kök 12. 12 4 çarpı 3 demektir. 4'ün kökünün 2 olduğunu biliyorum. 3'ümüz içeride kaldı. Cevabımız 2 kök 3. Kök 18. 18'in 9 çarpı 2 olduğunu biliyorum. 9'un kökünün 3 olduğunu biliyorum. Bu ikimiz dışarı çıkamadı, içeride kaldı. Cevabımız 3 kök 2. Kök 20 de aynı şekilde arkadaşlar. 20 ne demektir? 4 çarpı 5 demektir. 4'ün kökü 2. 5'imiz içeride kaldı. 24 arkadaşlar 6 çarpı 4 demektir. 6 çıkamadı, içeride kaldı. 4'ün kökü ise 2 olur. Burada 27'nin kökünü sormuş arkadaşlar. 27'nin kökü 27 9 çarpı 3 demektir. 9'un kökünün 3 olduğunu biliyorum. Diğer üçümüz içeride kaldı. 3 kök 3 cevabına ulaşırım. Kök 28. 7 çarpı 4 demektir. 4'ümüz dışarı çıktı 2 olarak. 7 içeride kaldı. 32 demek arkadaşlar. 16 çarpı 2. 16'nın kökü 4'tür. Diğer ikimiz içeride kaldı. Kök 40. 40 nedir? 4 çarpı 10 demektir. 4'ümüzün kökü neydi? 2 idi. 10 içeride kaldı. 2 kök 10. Kök 44. Bakın bu soruları farklı farklı yollardan yapabiliriz. İstersek 44 yerine direkt 4 çarpı 11 diyebiliriz. 4 çarpı 11 dedikten sonra 4'ün köküne ulaşırız. Ya da 44'ü asal çarpanlarına ayırırız. Bunu asal çarpanlarına ayırarak yapalım. 2'ye böldük 22, 2'ye böldük 11, 11'e böldük 1. Bakın 44 yerine ben 44 yerine 2 üssü 2 çarpı 11 üssü 1 yazacağım. 2 üssü 2 çarpı 11 üssü 1. Burada kare kare kök kırdı 2 olarak çıktı. Fakat bu 11 içeride kaldı. Cevabımız 2 kök 11. Kök 45 sayısı hangisine eşittir? Burada direkt 9 çarpı 5 olarak yazayım. 9'un kökünün 3 olduğunu biliyorum. 5'imiz içeride kaldı. Yine 48. 48 demek. 16 çarpı 3 demektir. 16'nın kökü 4'tür. 3'ümüz içeride kaldı.
Kök 50 sayısını vermiş arkadaşlar. Ben bunu ister 2 çarpı 25 olarak yaparım, ister asal çarpanına ayırarak yaparım. Bu soruyu da asal çarpanlarına ayırarak yapalım. 50 demek 2 üssü 1 çarpı 5 üssü 2 demektir. Kare kare kök kırdı. 5 olarak çıktı. 2 içeride kaldı. Burada kök 52. 52 demek asal çarpanlarına ayırdığımızda 2 üssü 2 çarpı 13 üssü 1 olarak ayrılır. Kare kare kök kırdı. 2 olarak çıktı. 13 içeride kaldı. 56'nın kökü 56 demek 4 çarpı 14 demektir. 4'ün kökünün 2 olduğunu biliyorum. 14 içeride kaldı. 60. 60 demek 4 çarpı 15 demektir. 4'ün kökünün 2 olduğunu biliyorum. 15'imiz içeride kaldı. 68. Ben burada 68'in 4 çarpı 17 olduğunu biliyorum. 4'ün kökü 2'dir. 4 2 olarak dışarı çıktı. 17 içeride kaldı. Kök 72. 72 demek 2 çarpı 36 demektir. 2 içeride kaldı. 2 çıkamadı. 36'nın kökünün 6 olduğunu biliyorum. Cevabımız 6 kök 2. 76. Buraya baktığımda 76 yerine ben asal çarpanına ayırırsam 76'yı 2'ye böldüm. 38 2'ye böldüm. 19, 19'a böldüm 1. 1 demektir. 76 yerine 202 çarpı 19 üssü 1 yazdım. Bu ikimiz dışarı çıktı. Fakat 19 içeride kaldı. Kök 80. Arkadaşlar bunu da asal çarpanına ayırarak yapalım. 80 demek 2 üssü 4 çarpı 5 üssü 1 demektir. 2 üssü 4, 2 üssü 2'nin karesi demektir. Çarpı 5 üssü 1. Kök içinde kare kare kök kırdı. 2 üssü 2 olarak çıktı bu dışarı. 5 içeride kaldı. Cevabımız 4 kök 5 olmalıdır.